Herkese merhaba. Ee, Sedef Gemi'den e, yazılım departmanı yöneticisi olarak çalışıyorum Sedef Gemi'de. Ee, bugün size dijital arşiv ve süreç yönetimini anlatacağım. Ee, <laughs> tamam. Ee, biraz Sedef Gemi'den bahsedeyim size. Sedef Gemi e, Tuzla yerleşkesinde, aslında Tuzla bölgesinde en büyük tersane alanı olarak e, ve proje olarak e, iki bin, iki bin aşkın çalışan, yıllık e, yüz bin ton çelik işleme kapasitesi olan, e, ana yerleşkede yüz doksan dört bin metrekare, e, Orhanlı yerleşkesinde ise yetmiş altı bin metrekarelik bir alana sahip. Aslında en büyük tersane derken de e, Türkiye'nin en büyük projesini yapmış tersanemiz. E, T C G Anadolu'yu bilen vardır. E, Sedef Tersanesi'nde yapıldı. E, iki bin on sekizde Sedef'e, Sedef Tersanesi'ne başladım. E, altı yıl önce e, Sedef Tersane, Tersanesi'ne geldiğimizde e, sadece bir S A P kuruluydu. S A P Z'li bir S A P'ydi ve başka bir altyapı yoktu. Kapı geçiş sistemleri karışık, hiçbir şey doğru yürümüyordu. E, şirkete geldiğimizde e, direkt S four HANA'ya geçişi aslında doğru bir altyapıya oturtalım diye bir sürece başladık. Fakat tüm süreçleri S A P cover edemiyor. Buna ne yapabiliriz diye düşündük. O zaman e, tabii ben başka bir e, süreç yazılımları da kullanmıştım önceki çalıştığım firmalarda. Orada süreçlerde yazmıştık ama o zorlukları biliyorduk. E, piyasada araştırmaya başladık. Paperwork'ün e, entegrasyonlarını, S A P ile entegre çalışmasını e, dinledik. Daha sonra e, biz kendimiz, bu arada Paperwork'ü farklı kullanıyoruz. Paperwork'ün arayüzlerini kullanmadan kendi portalimize entegre olarak kullanıyoruz biz. Ondan da bahsedeceğim size. Portal, e, Sedef portali kurduk ve e, onun akabinde Paperwork'te tüm süreçlerimizi, tüm dijital arşivlerimizi, kontentlerimizi tutuyoruz. Q D M S, personel kapı güvenlik sistemi e, ve normal kullandığımız H R ve E R P olarak S A P'nin iki ayrı sunucusu olarak yönetiyoruz. Burada size entegrasyonlardan bahsedeceğim. Ee, ilk başta e, Paperwork'ü A D ile entegre ettik. A D'den tüm kullanıcıları otomatik olarak e, Paperwork'e e, aktarıyoruz. E, daha sonra e, Paperwork'ün S A P konu-, şey, S A P kullanıcılarını H R sisteminden çalışan olarak aktarıyoruz. E, burada e, aktarımlarda aslında kullanıcı aktarımları, kullanıcı bilgilerinde ek on beş özellik kullanıyoruz. S A P'den gelen üst yönetici, e, departman gibi. Kullanıcı gruplarını alıyoruz. E, daha sonra pozisyonları da alıp tüm süreçlerde bu verileri kullanıyoruz ek alanlarla birlikte.
E, S A P entegrasyonlarını da kullanıyoruz. S A P konnektörle e, S A P'deki tüm adımlar, tüm adımlarda e, direkt fonksiyonların, metotların e, datalarını girdi çıktılarla süreç adımlarında direkt entegre edebiliyoruz. Biz Paperwork'e iki bin on dokuzda başladık. iki bin on dokuzdan e, bu yana yaptığımız süreçlerde de aslında S D K altyapısını kullandık. Yaptığımız birkaç süreci e, göstermek istedim. Tüm departmanlarda aslında üretim, seç, İ K, bakım, e, hatta I T'nin e, envanter takibini de e, direkt Paperwork üzerinde yürütüyoruz. Biz Paperwork'ü e, arayüzlerini kullanmadığımız için nokta net e, portalimizde S D K gücünü kullanıyoruz. Paperwork'ün tüm adımlarını, tüm content süreç, e, content dosyalarının aktarımını hepsini direkt nokta net S D K'sı ile yapıyoruz. E, bu da bizim kendi portalimiz. Aslında e, farklı süreçlerimiz, farklı adımlarımız olsa da e, operasyonel işlerimiz de oluyor tabii sahada. O operasyon işleri de aslında portalimizde tek merkezi yerden yapıyoruz. Paperwork'te ise tüm a, süreçleri aynı Paperwork'ün kendi e, ekranında, dashboard'unda olduğu gibi tüm süreçleri listeliyoruz. Süreçlerin e, bütün adımlarını, detaylarını e, yine arkada S D K'dan, Paperwork'ten alarak e, listeliyoruz. Burada da bir e, örnek talebi gösteriyoruz. A-, aslında bu talebin, e, tüm adımlarını, nerede kaldığını, e, sürecin devam edip, e, nerede tıkandığını hepsini adım adım gö-, ekranda gösteriyoruz nokta net'te ama tüm, e, süreç bilgilerini yine biz arkada S D K'dan, Paperwork'ten alıyoruz. Bütün o, e, adımların takibi de hiç sorunsuz kullanıcı arayüzüyle aktarmış oluyoruz. Burada bizim, e, aslında tüm, e, süreç Paperwork'ten takip ettiğimiz süreçlerin, e, listeleri burada. E, bugüne kadar yetmiş beş bin sürecimiz tamamlanmış. yirmi iki bin sekiz yüz sürecimiz aktif. E, iptal edilenler, durdurulanlar diye. Aslında doksan yedi binden fazla da süreç yaptık. En son, e, Paperwork'ün yeni versiyonuyla da, e, tüm, e, süreç başlatmadan kontentleri bizim, e, tersanede aslında bir yıl içinde üç bin beş yüz dört bin civarı, e, alt yüklenici çalışanları oluyor, gir-, giriş çıkışlar oluyor. Bunları tüm evraklarını, e, biz, e, Paperwork'te tutuyoruz. Dijital arşiv olarak K V K K gereği, e, T C'lerini de gizliyoruz. Bütün bilgileri aslında, e, orada yönetiyoruz. Bugüne kadar E, üç yüz on yedi bin beş yüz kırk belge yüklemişiz. Bir personelin işe başladığında e, işe giriş evrağı, kimlik e, fotokopileri, kimlik kayıt örnekleri, kendi fotoğrafı, sağlık belgeleri, tüm belgeleri aslında topluyoruz ve bunu bir onay e, adımlarıyla ilerletiyoruz. Bu onaylardan geçtikten sonra dijital arşiv olarak içeride saklıyoruz. X T anında hatta eğitim e, gerektiren, periyodik eğitim gerektiren belgeleri de e, tarihleri geldiğinde otomatik olarak e, bildirimle e, şey, e, tarihleri geldiğinde eğitimleri aldırıyoruz. Bunların adımlarını da direkt Paperwork'ten yürütüyoruz. Paperwork'ün yeni e, versiyonunda, beş versiyonunda e, süreçsiz content e, yeteneği geldi. Burada hiç süreç açmadan aslında klasör yapısıyla direkt personelin e, aslında şeyi, e, T C'sini tutmadan dosya kartı e, bizim verdiğimiz kendi I D ile e, T C'ye karşılık gelen kendi I D ile e, dosya kartını tutup aslında onun içinde tüm verileri, tüm e, belgeleri yanında göreceğimiz gibi K V K K uygunluk, zimmet formu, kapalı alanlarda emniyetli çalışma, alt işveren formu, e, İ S G eğitim belgeleri, bu eğitimlerin e, tarihleri ve geçmişi tüm aslında bir personelin e, Sedef Tersanesi'ne başladığında e, hangi taşeronla geldi, sonrasında hangi taşerondan e, çıkıp başka bir e, alt yüklenici, başka bir taşerona başladığı kaydı, hangi eğitimleri aldığı, aldığı eğitimlerin tüm belgelerin geçerlilik tarihine kadar kaydı, takibi, hepsi içeride e, saklanıyor ve herhangi bir denetimde, herhangi bir belge ihtiyacında da e, direkt sistemden e, görüntülenebiliyor. Aslında biz arayüzde e, direkt e, alt yüklenicilere bu ekranları veriyoruz. Ama arkada tüm data, tüm süreç Paperwork'te yürüyor. E, bütün belgelerin e, kayıtları adım adım e, eksiksiz bir şekilde yapılıyor. E, görüntülemede aynı ekranda tüm e, şey çalışanın kendi bilgileri yanda, T C kimliği gizli, bizim verdiğimiz bir kodla takip ediliyor. E, tüm belgelerin onaylı onaysız e, takibi de log sisteminden direkt S D K'dan e, bu kayıtları alarak e, yayınlıyoruz. Benim sunumum bu kadar. Sorunuz olursa e, bekliyorum stand. Teşekkürler.